Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar arabamız bildiğiniz gibi bozulmuştu. Baskı balata yemişti. Usta yapmış arkadaşlar. Onu getirip geleyim bugün. Artı hem koyunları kırkayan arkadaşlar. Bakalım gün içerisinde ne yaşıyorsak sizlere aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra garibi de saldık. Artık çoban arkadaşın köpeğini çiftleşme dönemi geçmiş. Ama arkadaşlar bugün canavar gelmiş çünkü köpekler bir saattir dolanıyorlar. Babi kızım gel. Gel oğlan. Arkadaşlar belki bilmeyen arkadaşlar var yeni abonelerden. Arkadaşlar benim 5 tane köpeğim var. Eto, Babi, Güdek, Badi. Esas bunların kraliçesi Badi değil mi Badi? Kızım. Arkadaşlar Garibin lakabı şey deli olan. Değil mi Badi? Garip. Vay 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 vay. Arkadaşlar koyunların karnı tok olduğu için gitmiyor. Onun için eziyet diyor arkadaşlar. Geçi. Çemişler olmasa zaten gitmiyor arkadaşlar. Benim kendi koyunum olsa arkamdan gelir ama içinde tabi birkaç kişinin koyunu var. O yüzden onda sağa sola sapı veriyor arkadaşlar, gelmiyor. Garip. <laughs> Arkadaşlar garibin görüntüsü çok ürkütücü ama çok uysal. Öyle hayatta kesinlikle. Arkadaşlar bu koçumuzun da boynuzunu kesen arkadaşlar. Çünkü iki kere biçmiştim ucundan. Yine gözüne doğru gidiyor. Onu biraz daha farklı biçeceğim. Hatta bir tane demir su borusunun dirseğine koyup büyüdükçe dönmesini sağlayan arkadaşlar. Bakalım inşallah koçumuza bir herhangi bir zarar vermeden, canını yakmadan bu işi hallederiz. Değil mi sarı koç? He? Arkadaşlar bugün köpekler çok dolanıyor. Gece tabii bizim koyun güttüğümüz yerlere geziyor canavar. Yani kalan giden var mı, kör topalmış gibi. Onun için arkadaşlar gündüz köpeklerin sürünün başında olduğundan dolayı sürüye yanaşamıyor. Ama işte gece geziyor. Gece de kalıp gittiyse yiyor. Geçen mesela kuzu kaldı, bizim kuzu. Uyudu kaldı çünkü o dağda. Uyuyup kalınca ne oldu? Farkına varamadık biz o gün, bir gün sonra mı farkına vardık? Yok. Gitti yani.
İnşallah bu sezonda canavara koyun kuzu kaptırmadan bu sezonda hayırlısıyla bitiririz. Artı yani birçok kişi çoban arkadaşlar yani köpeğin yediğini hesap eder. Ya bir köpek diyor bir insandan çok yer diyor. Ama bir köpeğin yaptığını 10 tane insan yapamıyor işte. İşte bunu bilmiyorlar arkadaşlar. Ya bir insandan diyor çok yer diyor köpek diyor. Sen diyor, bana diyorlar mesela sen ya 5 tane köpeğe niye bakan? 5 köpek adamı diyor batırı diyorlar. Ama işte bilmedikleri için konuşuyorlar arkadaşlar. Çünkü niye? O köpeğin sayesinde ben ekmek yiyorum. O köpeklerimin sayesinde bu sürüyü daha da rahat güdebiliyorum. Köpekler koyuna gelmediği zaman hani istisna nadir oluyor da bağlamadıktan sonra kalmazlar. Koyuna gelmedikleri zaman arkadaşlar ben çok tedirgin oluyorum daha da çünkü ya koyunun arkası deyip önü depeyi açtı mı önüne gittim mi arkasından çekecek mi? Yani canavar çeker mi? İşte ne bileyim böyle tereddütte kalıyor insan. Tedirgin olan ama köpekler olduğu zaman özellikle o sürünün arkasından tedirginliğim, özellikle benim garibim, deli oğlanım, değil mi oğlum? Garip. Dur dur. Arkadaşlar köpeklerimin özelliklerinden bahsedeyim. Dediğim gibi benim babim çok geziyor arkadaşlar. Sürünün bir kere yani her tarafını çok geniş geziyor. Eto geçen sene daha yavruyken onun arkasında yanında dolanırken 1 saat 1,5 saat anca dolanırdı. Ondan sonra ayak uyduramıyordu ama bu sene kendine güvenci yerinde Eto'nun.
Artık o yavruluk şeyinden çıktı. Ha, daha da var oynaşacağım diye çok uğraşıyor Babil ama güdettiyseniz arkadaşlar o da çok gezerdi ama tabi ister istemez yaş kemalini almış erdi. Arkasından yetiştiriyoruz onların. Yemet o. Arkadaşlar şu an orta dirsek dediğim yerdeyim. Bir tarafımda Hesap alanı, bir tarafımda Çat Yaylası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim bu şu bulunduğum bölgeden aşağısı komple orman arkadaşlar. Burada meşe olmuyor. Yani istisna o da zor arkadaşlar. Herhalde bu yükseklikte olmuyor galiba. O yüzden. Arkadaşlar burada hem su da var boğazda hem de yaylım da güzel arkadaşlar. Özellikle rüzgar almayan yerler arkadaşlar yeşil ama rüzgar alan yerler geçmeye başlamış, yani geçmiş sayılır.
Şuna baksana ya, nereye gidelim şuna? Açılıp gider ya. Arkadaşlar arabamız yapılmış. Usta yaptım İbo. Gel arabayı götür. Ağam dedi. Gittim getirdim geldim, koyunu kırpıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar da bugün sağ olsun bu da bir arkadaş geldi. Bozkır'da sanayiye kadar götürdü beni. Arabamızı yapmış arkadaşlar. Bunlar olacak. Akacak kan damarda durmaz diye bir söz var. O hesap araba bozulmayacak. Kasap et satmayacak diyen gibi. Kasap et satacak. Biz ekmeğimizin kazanacağız. Araba bozulacak. Tamirci arabasını yapacak. Ekmeğinin peşinde olacak. Yani hasılı verselam bir şeyler vesile olacak arkadaşlar. Herkesin bir rızkı var. O rızk, bu çark böyle dönüyor. Yani herkesin bu çarkı döndürmede bir pay var yani. O yüzden yani cana gelen mala gelsin bir söz var. O hesap onun için olacağıyla doğacağın önüne geçemeyiz. Her şeyin hayırlısı. Arkadaşlar oyunlarımızı kırpmaya başladık artık. Bir hafta 10 gün. Az yakın geldi mi? Sesim duyuluyor abi. Bir hafta 10 gün arkadaşlar koyun kırpma işi var. O yüzden belki hep aynı işi mi çekiyorsun diye bir arkadaşlar olabilir. Onun için yapı yapmış yok arkadaşlar. Arkadaşlar hava güneşliydi. Bir bulut çıktı. Terleyen koyun donuyor arkadaşlar. Makas işlemiyor ya. Koyunların bir de sırtı da kir. Tozdan, topraktan bir senedir sırtının içine giren pisliklerden. Bu sene de hava yağmadı. Hava yağsa birkaç kere yağsaydı hiç olmazsa kiri barı akardı arkadaşlar koyunun yününde ama
Şu iple bağlı. Kendi ipi yetişmez.
Kendi ipini bak şöyle yapayım ya.
Ek yapayım.
Bak şöyle yapıyor. Nasıl bu çuvalayıcı. Şimdi şöyle şöyle yapayım. Bir de şöyle yaptım tamam mı? Aynen yarışıyor. Açsana şunu. Al. Al şuraya bak. Benim elimde var mı? Düğme tamam. Ya baksana ya, makas gidiyor arkadaşlar. Ya, kire baksana şöyle.
Bunlar iki arar mı?
Ay, ay, yakın çekmem. Bak ya kire. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.